Herkese merhaba. Bugün Adana'dan gelen müşterimizin aracına geri görüş kamerası, R-Link ekrana geri görüş kamerası montajı yaptık. Kumandadan şöyle göstereyim. Bagaj açma özelliğini aktif ettik. Şöyle kamerayı da göstereceğim. Ekranımız R-Link 1. Geri vites taktığımızda bu şekilde. Çizgilerimiz şöyle göstereyim. Direksiyona duyarlı. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Evet. Müşterimize hayırlı ve uğurlu olsun.